Kuyu diyorum Yusuf çıkıyor, elma deyince sen. İdeolojiler kaybederken yüksek sesle bekliyoruz. Farkındayız dünya hali, ey ahali! Akşamüstlerine çökmüş kederlere siperlenirken binlerce kez yenilmiş çocuklar. Evinize dönün çağrısı kadar yoksulluk da modadır bundan böyle her mevsim. Bir filmde görmüştüm, çocuktur en yakın Allah'ın ve tüm köşe başları tutulmuştur. Mecazdan başka her şey susuyordur. Burada şiir söylenmiştir, kafiyelerde çokça Filistin. Kuyu diyorum Yusuf çıkıyor, elma deyince sen. Sağ çıkılmaz durların öldürüldüğü hiçbir filmden. Susmayı öğrenemedik, konuşmak yüz yıldır en modern ayin. Makaslanan kırmızı kurdeleler kadar umursanmaz rüyaya hayretim. Ne çok efkarlardan geçiyoruz, ne de çok söylüyor şairleri dünya. Yol mürşittir yürüyene, dünyanın diline pranga vurmak da öyle. Kuyu diyorum, Yusuf çıkıyor, elma deyince sen. Görgü şahitlerini hiç sevmedik ve piyango biletlerini. Bir ah kadar acemiydi bu törenler, yağmurun hatrına suskun. Ellerimize gökyüzünü doldurup beklesek de kalbimiz kuyu. Rüyalara söz geçmiyor, gitmiyor başımızdan gömleğimizde kasten süslü dünya. Müsait bir ölümde inememek gibiyiz. Uyu diyorum aklım çıkıyor, elma deyince sen. İnsanın dehşetine nasıl da yeniliyor merhamet. Kısmet her zaman en güzel ihtimal ve mürşittir düşene kuyu. Ölmekte bir ipucudur, sızlayıp dururken içimizde Kenan. Bu gömlek neresinden yırtılırsa orası zindandır artık. Kimsesiz nasılsa o kuşların kalbinde. İkimiz de Yusuf.